Allah inancı. Allah vardır ve birdir. Varlıklar arasında bir denge ve düzen vardır. Evren Allah tarafından canlıların yaşayabileceği bir biçimde düzenlenmiştir. Doğadaki varlıklar arasında bir uyum vardır. Su ve havanın insan yaşamındaki önemi, gezegenlerin belli, belli yörüngede dönmesi, vücudumuzdaki organların birbiriyle uyumu bize Allah'ın belli yasalara uygun olarak varlıkları yarattığını göstermektedir. Allah canlıları arasında insanı farklı yaratmış ve ona akıl vermiştir. İyi ile kötüyü, doğru ile yanlışı, yararlı ile zararlı aklımız sayesinde ayırt ederiz.
Başla.
Tevhid bir olmak. İlim Allah'ın her şeyi bilmesi sıfatına bilim, ilim denir. Kudret, güç, yetenek Allah'ın her şeyi güç yetirmesi sıfatıdır. Semi Allah'ın her şeyi işitmesi sıfatına semi denir. Tekvin Allah'ın her şeyi yaratması sıfatına tekvin denir. Basara Allah'ın her şeyi Allah'ın görme ile ilgili sıfatı. Allah her şeyi görme sanatı. Muhalef, muhalefetün lil havadis. Allah'ın yarat, yaratılmış varlıklara benzememek sıfatıdır. İhlas Suresi ve anlamları. İhlas Suresi Kur'an'ın Kur'an-ı Kerim'in yüz on ikinci suresidir. Mekke döneminde indirilmiştir. Allah hakkında bize özet bilgi vermektedir. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Anlamı Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. De ki o Allah'tır, birdir, tektir. Allah samettir. Her şey ona muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Ondan çocuk olmamıştır. Kimsenin babası değildir. Kendisi de doğmamıştır. Kimsenin çocuğu da değildir. Hiçbir şey ona denk ve benzer de değildir. Her şeyi yaratan Allah'tır. Allah Celle Celaluhu Rahman ve Rahim'dir. Rahman dünyada bütün canlılara şefkat gösteren, inanan, inanmayan herkese merhamet eden ve her türlü nimeti sürekli veren anlamlarına gelir. Rahim dünyada yarattığı bütün canlılara karşılıksız nimet veren, yarattıklarını koruyan, esirgeyen, bağışlayan ve merhamet eden, ahirette ve ise sadece Allah Allah Celle Celaluhu inanan kullarına şefkat eden anlamlarına gelir. Şurayı. Allah her şeyi işitir, bilir ve görür. Her şeyi işiten, her şeyi gören ve her şeyi bilen yalnızca Allah'tır. İnsanın görmesi, duyması sınırlıdır. İnsan görmek için göze, ışığa ve görülebilecek somut varlığa ihtiyaç